Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bo V S'si atacağız. Bo V S'sini Ömer istedi. Bo V S'sine ben de kabul ettim. Atmaya karar verdik. O zaman atalım dedik. Hadi o zaman başlayalım. Diyeceğim bir şey yoksa.
Arkadaşlar ben Ömer. Adı benim, benim adım Ömer Bro. Brawl Stars Ömer Bro. Anlayacağınız üzere adım da Ömer. Fazla bir şey demek istemiyorum. V S'ye geçelim bence hemen.
Aynen arkadaşlar, hemen geçtik. Ay ben de gözümü bir yere daldırmışım. Neyse o zaman Bo V S'de alacağımı pek düşünmüyorum. Bu aralar ne olduysa kasıyor abi ya. Neyse. Şimdi bana yine olmasın. Her zaman bunu diyorum ama boş ver. Bu arada çok iyi alacağımı düşünmüyorum seni. Yani alabilirsin sen beni. Ne kafiye o kafiyeli oldu ya. Dur bir ya. Tamam, artık buraya giremez. Ömer bakıyorum da boşa harcadın. Ömer'den ses yok arkadaşlar. Ömer.
Kanka full konsantre oldum, dur.
Tamam, ben de çok konuşmayayım o zaman, konsantre olmayı deniyorum.
Şu anda kim kazanıyor?
Görürsün.
Yani sen.
Abi ya.
Ya ben göremiyorum.
Tamam tamam bir dahakine.
Arkadaşlar benim ekranım kaydığı için ben göremiyorum. Efe de söylemiyor. Yani haksızlık yapıyor.
Tamam, skoru söylemiyorum da en azından yenmeye çalış yani. Skor önemli değil ki. Tamam hadi artık söylerim ya.
Allah'tan Colt V S'sinde hani sonunda demiştik ya bir V S daha atalım, onu ben kazanmasaydım var ya ben pişman olurdum.
Zaten kazanamayacaktın da internet kastığı için.
Tamam tamam hadi.
Ya Efe şöyle yapma ya.
Oğlum tamam da sen de şöyle yapma, kazan, kazandın işte, yapacak bir şey yok. Bende de internet donuyordu. Yani videodan izlersin ama pek inanamazsın. Çünkü şey videoda tam belli olmadı. Yanlış yere attım. Boşa aksesuar harcama bu. Benim için sıkıntı yok. Sonuçta bir, bir kere neyse boş ver. Aa, baş başa kalmayacaktık işte böyle.
Ya abi ya nasıl seninki önce doluyor ya?
Benimki önce de olmadı. Ben kaçtım. Aynı anda da oldu. Ben biraz geç harcadım hatta. Dur bir ya. Ay, benden çok can bir de gelmiş bana doluyor. Hop. Hayır, hayır. Yedi. Abi böyle şans olmaz olsun ya. Hadi hadi başla. Sinir oldum sinir. Şu an bir bir değil mi?
Aynen.
Tamam ben seni üç bir yaparım. Yani Bo'da da kötü sayılmam.
Büyük konuşma bence.
beş yüz kupa. Benim her karakterim beş yüz kupa aslında da bir şeyi beş yüz kupa değil. Bir Byron'un beş yüz kupa değil. Helal olsun. Ya benim amacım eğlenmek, zaten çoğu V S'yi kazanmışım. Bir V S'yi de sen kazan ya.
Ama kanka böyle diyerek benim şevkimi kırdın şu an.
Yok yok yani öyle demiyorum. Sana kötü bir laf demek istemedim. Şey ben sık... Ya, boş ver ya, kendimi övmüş gibi oluyorum. Şunu yapma, şunu yapma ya, şunu yapma.
Kaçtın?
Altı ama senin mavi yıldızın var.
Ultimde olsun, ben göstereceğim sana.
Of, ondan kaçamasaydım var ya benim işim bitmişti. Şu an var ya burada seni bir şey yapıp böyle içini bitirirsem şu an ben kazandım. O mavi yıldızı almalıyım senden.
Ya.
Ben de... Abi.
Niye kaçıyorsun? Neredesin? Niye kaçıyorsun?
Öldüm öldüm senin şeyini öldüm. Ben şu an sen öldün.
Ha, pardon kanka. Bak şu anda kaçtığım, kaçtığım için kazandım. Kaçarak kazanıyorum.
Kabul ediyorum ama yapacak bir şeyim yoktu, canım azdı. Kaç ya oğlum, her
Ben öyle yaparak kazanıyorum.
istediğin kadar kaç. Herkes kaçarak kazanır. E, canın azken sen dalar mısın? Canın yüzken sen dalar mısın ya? Bak şu an ben bak bak böyle yeniliyorum işte. Anladın mı?
Kaçtı?
Yenildim zaten iki.
Kazandım iki bir.
Tamam hadi bunu da sen kazan. Neyse neyse.
Ya bak değil mi kanka şöyle ya.
<laughs> Biliyorum sen, senin şeyine bir.
Ben de kanka gibi oynuyorum.
Kaçarak oyna. Ben ne yapayım? Tamam al, ben bunu aldım kaçtım. Hadi bay bay. Şan Ömer illa benim yanıma geleceksin. Hadi kaçmıyorum ya. Gel. Geldim al. Ben de ultimi doldurayım ya. Bu gelmiş. Bence onu hiç kırm...
Bu ulti doldurma şeyini sana izin vermeyeceğim biliyor musun?
Bal gibi de vereceğim. iki sıfır yapınca Ömer iki iki olacak. Ben bu asla bir eli kaybetmem. Abi ben şuna gıcık oluyorum. Bana mı düzenleniyor bu tuzaklar bilmiyorum ama tam konuşurken öleyim bari. Aha da sen yandın bittin. Şu tuzağımı çok sevdim ya. Sen olmasaydı şu an senin için. Aa ben
Kaçtın?
altı. Gel gel gel. Dur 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 dur. Tamam. Harika. Ultiyi doldur. Harikayız. Orada ulti doldurma. Orada abi ya bana vur.
Seni öldürerek de ulti doldurabilirim, merak etme.
Şu an sen kazanıyorsun. Ömer hatırlıyorsan sen demiştin bir el daha oynayalım ama ben demeyeceğim. Tamam demeyeceğim.
Bak canım az ama kaçmıyorum mesela. Ama sen de kaçmadın, helal olsun.
Neyse arkadaşlar, tebrik ederim Ömer'i. Bir
Dur dur, hayır hayır. Video kaç dakikalık?
dokuz buçuk.
Gel son bir maçta.
E ne anlamı kaldı? Zaten ben yenildim. Neden böyle bir şey dedin ki? Zaten ben şu an yenildim oğlum. Eğer neden bunu dedin ya, ben bunu kazanıp uzatırsak videoyu yirmi dakikaya falan çıkarsa?
Atıyoruz işte ya, ne olacak?
Hadi ya, bunu kazanan kazansın diye bir şey yok. Hadi devam etsin. Bir maç daha fazla mı olsun diyorsun?
Yo, öylesine diyorum, öylesine.
Tamam. Sen şu an üç bir yenmiştin zaten. Öylesine atalım hadi ben. Kaçmak var, her şey var. Bak bundan sonra kaçmak var. Ben ne zaman kaçmak yok dediysem anlamıyorum. Sonra da ne V S'si atalım? Biraz da futbolda atalım. Mor Cennet sıkmaya başladı artık.
Kanka oraya girme. Benim ekranım kaydığı için seni orada görmüyorum.
Tamam.
Hı, tamam.
Sen benim şeyimde durum.
Kaçsın şu anda?
Üçüm. Senin ultini yedim ama bir sorun yok. Sonuçta sen yoktun. O yüzden dondurmasının amacı kalmadı.
Abi orada son bir tane kalmış, onu da şey yaptın ya. Abi
Yine ultime kapandı. Kendim şey, ultini boşa harcayayım diyeceğim. Diyeyim dedim. Olmuyor. Bu oda da kötü değilim aslında. O elin olduysa yenildim.
benim şu anda internet kasıyor, yürüyemiyorum ha.
Benim de arada bir.
Bir olsa diye yenerdim seni. Neyse sıkıntı yok. Tebrikler, bunu da sen kazandın. Ama sonuç olarak üç bir kazanan benim.
Tamam, Colt ve S ile de burada ben kazandım. Neyse.
Hayır, hiçbir şey yok.
Neyse arkadaşlar, bu da güzel bir video oldu. Bunu da Ömer kazanmış oldu. Helal olsun. Tebrik ediyorum. Yani kim kazanırsa benim için fark etmez. Biz her zaman eğlenmek için oynuyoruz. Sizi eğlendirmek için oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar yendim Efe'yi.
Ya oğlum tamam anladık, yendin. Arkadaşlar biz sizi her zaman eğlendirmek ve eğlenmek için oynuyoruz bu oyunları. Yani biz böyle şey kazanmak veya kaybetmek al- alınmıyoruz. Şey yani eğleniyor, eğlenmeye bakıyoruz arkadaşlar. Umarım siz de eğlendirebilmişizdir. Kulübü yine tanıtayım artık, sıkıldığınız şu kulüp tanıtımlarından. Ama gelmek isteyen, benimle oynamak isteyen lütfen bu kulübe gelsin arkadaşlar. Sizlerle kupa kasarız, dostluk maçı yaparız. Çeşitli çeşitli şeyler yapabiliriz. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.